Herkese merhaba, ben Tatlı Tavşik. Bir gün çok canım sıkılıyordu ve aniden telefonuma bildirim geldi. Kübra Nisa video atmıştı. Onu izledim, çok mutlu oldum, çok eğlendim, danslar ettim, uhu yaptım, çok mutluyum. Şimdi ne zamanı biliyor musunuz? Kübra Nisa'nın harika videosuna like atmak ve abone olma zamanı. Abone ol, abone ol, sakın unutma, abone ol, abone ol. Sizi seviyorum, bay bay. Of of Allah'ım ya, çok canım sıkılıyor ya, çok sıkılıyorum. Azıcık da kola içeyim böyle. Ay bu da bitti ya. Of. Neyse televizyona bakayım. Haberler haberler. Of bıktım haberlerden ya. Hiç çizgi film çıkmıyor ki zaten ya. Öf. Bak ya of ya. Bıktım ya. Vallahi çok sıkıldım ya. Of neyse şu buzdolabına gidelim de buradan şey alalım. Annemle babam işte. Bir güzel buradan abur cuburları ham yapalım. Önce biraz pizza. Nem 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 nem. Oh, sonra biraz dondurma. Nem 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 nem. Sonra üstüne çikolata. Nem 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 nem. Sonra üstüne böyle ballı şey, kek. Nem nem. Biraz daha ye kübik, bu güzelmiş. Nem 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 nem. Oh çok güzel. Bakayım başka. Aa bu çikolatadan da kalmış. Nem nem nem, bunu da yiyeyim. Ay. Ay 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 karnım ağrıyor ya. Ya ben niye böyle salak gibi yedim her şeyden? Allah'ım canım sıkılıyor ya. Abur cubur yiyorum. Karnım ağrıdı ya. Of. Of tuvalete gideyim en iyisi biraz. Of of karnım çok ağrıyor çok. Abur cubur yemenin sonu böyle olur tabi. Foşut. Of yıka yıka ellerini temiz temiz kübik. Heh, bir güzel şuraya da kuyalayalım. Tamam. Ne yapacağım ki ya? Çok sıkılıyorum. Aa buldum. Bizim çocukların yanına gidelim. Dışarıda oyun oynuyordur onlar. Böyle ayıcıklarımızla oyuncaklarımızla oyun oynarız belki. Hadi bakalım. Neredeler acaba? Ana bizimkiler toplaşmış. Oğlum insan beni de çağırır lan. Ne biçim kankişsiniz siz be?
Bak bak görüyor musun benim maymunumun adı Osuruklu Boncuk.
Ne? O suyuklu boncuk mu?
Evet bak osurup osurup duruyor.
Ana! <laughs> Çok komikmiş be.
<chuckles>
Ya Meyve sen ne yapıyorsun kız? Ana kalp masajı yapıyor köy şeyine, oyuncağına. Doişko sen ne yapıyorsun?
He.
Bakayım. Kız kulakla yanaklarını mı sıkıyorsun sen ayıcığın? Pardon maymuş.
Onlardan kopartmaya çalışıyoruz oyuncaklarımızı.
Neden?
Ya çok sıkıldık. Yeni oyuncaklar da gelmiyor. Biz de bunları böyle kopartırsak yeni oyuncak alırlar dedik. Bu ne böyle ya? Oyuncak ayı mı kaldı artık?
Ana duy bakayım. Lan harbiden ha o doğru söylüyorsun baksana ya. Çok çirkin be. Kaka yenginde bir şey yapmışlar, maymuş yapmışlar be. Kaka yenge oyuncak mı olur lan? Hadi hep beraber bunu yırtalım. Oo, böyle çekeceğim çekeceğim. Popoşunu koparacağım, ayaklarını koparacağım. Cırt diye yırtacağım böyle.
Arkadaşlar duyun.
Dur dur.
Duyun bakın bende böyle bir oyuncak daha var. Bundan var mı sizde de?
Iy, o ne lan öyle iğrenç. Plastik direkt.
Evet ya. Evet arkadaşlar. Su aygırı mı? Camış mı? Ne olduğu belli değil ya. Böyle salak bir oyuncak var.
Su, su camışı.
Hep bir de aynen su camışı. Bir de ailelerimiz hepimize aynısından almış ya. Çok gıcık oluyorum ben ya.
Ya öğretmen söyledi ya bunları alın diye velilerimize. Bunlar güya böyle çocuk dostu oyuncaklarmış. Ondan dolayı bunları seçmişler.
Ya hiç güzel değil ama ya. Ben bir kere televizyonda görmüştüm böyle güzel, yumuşak, kocaman peluş oyuncaklar varmış biliyor musunuz? Bir tane kızda görmüştüm pembik, büyük böyle gözleri boncuk boncuk, dudakları kırmızı, çok tatlı yanakları olan bir bebeği vardı. Yani televizyonda görmüştüm. Hele bir de bizim oyuncaklarımıza bak ya. Bu ne biçim oyuncak ya? Ben bunu tuvalete atıp üstüne kaka yapmak istiyorum biliyor musunuz?
Ya boş ver ya. Benim aklıma daha güzel geldi. Yapalım mı?
Ne geldi söylesene.
Bizim bahçede babam mangal yapacak da şimdi oraya odunları koymuş. Bunları da ona atalım yansın bunlar.
Anam ya ne güzel fikir. Hem bunları yakarsak annemiz ve babamız bize belki o bahsettiğim güzel güzel oyuncaklardan alır. Ha? Ne dersiniz?
Çok mantıklı. Hadi hadi çabuk yakalım bunları.
Tamam hadi arkadaşlar Oğuzların evine gidiyoruz. Koşun koşun. Hadi koşun çocuklar.
Gelin gelin.
Yaşasın yeni oyuncağımız olacak. Bu pis oyuncaklarla oynamak istemiyordum artık. Heh, koş gibi koş koş koş.
Bak buyu da buyu da bak.
Ben ay yanlış yerden giymişiz kızlar, pardon evin içine dalmışım, buradan giyecek.
<chuckles> Ya bahçedeyiz bahçedeyiz. Annem babam görecek. Çabuk gelin.
Ha tamam tamam, kimse yoktu tuvalette herhalde. Ha Oğuz bunun içine mi atacağız?
Atıyorum atıyorum. Evet evet at.
Ay üstüne zıpladım.
He.
Ay Allah'ım.
Şöyle iyice yak yak.
Ay.
Oy, nefret ediyorum bu oyuncaktan ya.
Ay ay dur ben de atayım şöyle.
İğrenç bir şey.
Heh şunu attım dur. Bir de maymuş var, maymuşu da atacağım. La ben şuraya niye çıkamıyorum?
Ya kızım çıksana şuradan göremiyorum. Çık şuradan.
Dur dur. Ah, aa Oğuz yak onu, yak yak.
He,
Dur ben de benimkini yapacağım.
he, oh.
Heh şöyle ateşi tutayım, yansın yansın yansın. Oh yan bir güzel be pis oyuncak.
Ah bıraktım ateşi. Oh mis gibi.
Kaka yengi, kaka yengi, kakalı pis oyuncak. Sevmiyorum hiç seni, hiç sevmiyorum.
Şuradan diğerini de alayım. He, şu da yansın.
Yansınlar değil mi? Pis oyuncaklar. Herkesin cici oyuncağı var, bizimkilere bak ya. Ben bunlardan zaten çok sıkılmıştım. Hem biz bebek miyiz ya? Atacağım. Ah yandı tutuştu bir güzel. Ana bir şey diyeceğim. Benim bir de şöyle balonum vardı biliyor musunuz mu? Bunu da patlatayım mı şöyle ateşte?
Bakayım. <chuckles> Patlat patlat oyuncaklara gününü gösterin.
Tamam. Aynen pis oyuncaklar.
<chuckles>
Hadi patlatıyorum. Bam! Patladı. <laughs> Patladı hemen ya.
Oh çok güzel olmuş ya.
<laughs>
Vallahi keyfim yerine geldi. E şimdi oyuncağımız kalmadığına göre bize yeni oyuncak almak zorunda kalacaklar.
Ay yaşasın Oğuz.
Yaşasın.
Vallahi çok güzel, çok akıllı çocuksun ya. Değil mi kızlar? Vallahi bak çok güzel oldu Doişko. Şimdi annemizle babamız bize gidecek. Böyle tombik mi tombik, tatlış mı tatlış şeyler alacak. Hem belki bize tablet alırlar. O daha güzel oyuncak olur bence ya. Değil mi?
Ya evet ya, ben de tablet istiyorum zaten. Öf, hadi yavaştan gidelim de mahalleye bir top bulalım, top oynayalım.
Of ya ne topu toplayı da ben attım ya, boş ver. Hop boş verin, hadi takılalım.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki ya çok.
Sizi pis çocuklar.
Ha?
Aa bir ses duydum, nereden geliyor?
Aa, burada bir şey var.
Buraya gelin.
Aa bu ne? Dur bir dakika, bu ne be?
Buraya gelin.
Kaç kaç, imdat imdat.
Aa!
Korkunç bir yaratık var.
Oyuncaklara neden zarar verdiniz? Acımasız çocuklar.
Canavar! Canavar! Canavar git buradan lütfen, git buradan, kaçın arkadaşlar. Bizim eve kaçın, bizim eve, bizim eve.
Canavar sizsiniz. Sizin hepinizi geberteceğim.
Egeleyin evine kaçın, kapısı açıkmış, kaçın, saklanın saklanın. Ha, nerede bakayım?
Bize oyuncakları hep parçalıyor bu çocuklar. İşleri bitince atıyorlar bir kenara.
Oo, baltası var.
Hiç düşünmüyorlar. Onların da bir ruhu var.
Ne diyor bu ya? Ne diyor bu ya?
Ne diyor ya bu? Dur bir konuşalım.
Size göstereceğim. Sıra size geldi.
Ay dur.
Ay!
İmdat imdat imdat. Oğuz bizim eve kaçalım, tek yer bizim eve, bizim eve. Ay.
Bizim eve çabuk.
Koş koş bizim eve, bizim pembe ev bizim.
Hiçbir yere kaçamazsınız.
Koşun.
Sonunuz geldi artık sizin de.
Allah! Çok fena geliyor. Çok fena yaratık lan. Annemiz babamız da işte, kim kurtaracak bizi? Çocuklar kaçın içeriye, kaçın lan, çabuk kaç.
Kaçacağınızı mı zannediyorsunuz? Burada bekleyeceğim.
Kübra kapat kapıyı, kapat. Ölüyüz.
Aa, lan dur, Dora giysene, ne yapıyorsun çılgın?
Burada bekleyeceğim.
Kapıyı bozdun. Hah, kilitli.
Tuttum kapıyı, kilitle ha.
Hah, kilitledim.
Açın kapıyı.
Açmayız. Sen de nesin böyle? Aha kaçtı geri. Dur bakayım.
Bu evi yakacağım. Bu evi yakacağım. Her yeri yakacağım, bitireceğim.
Ha, hayır be, yakma bizim evimizi. Ya ne oluyor ya? Bu ne biçim bir oyuncak gibi bir şey değil mi bu? Dur bakayım.
Kübra.
Ben de bir oyuncağım. Sıkıldım artık sizden.
Evi yakıyor galiba.
Ha!
İşiniz bitince bu çocuklar hep oyuncakları yakıp parçalıyorsunuz ya da bir kenara atıyorsunuz.
Ana! Arkadaşlar bu galiba oyuncakların şeyi komutanı. Oyuncaklarımızı yaptığımız için bize sinirlenmiş gelmiş.
<chuckles>
<coughs> Ay çok güzel, kötü oldu. Aa! Meyve! Ne oldu sana Meyve? Meyve yaratık olmuş. Meyve! Yaratık meyve olmuş annem. Anneciğim ne yapacağız?
Açın lan kapıyı. Açın. Yakacağım bu evi.
Ben kaçmak istiyorum arkadaşlar. Kapıyı açtım.
Aa,
Kaçıp gideceğim ben. Yeter bu kadar.
Nerede bunlar?
Kübra çabuk.
Yayatık nerede? Yayatık git, bizim uzak dur bizden, biz kaçıyoruz. Ha buradaymış.
Bir bulabilsem. Nerede bunlar?
Buradayız şaşkın yayatık be.
Aa, tamam işte buradasınız.
<laughs> Ay! Buyuruyor buyuruyor. Dikkat, baltası var. Dikkat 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 dikkat. Saklanayım şuraya. <laughs> Ay bana da vurdu. Ay imdat imdat. Dur bir dakika, dur bir dakika. Seninle biraz konuşalım lütfen, dur.
Ne konuşacağız?
Sen nesin böyle? Neden bizim şehrimizdesin? Ne istiyorsun bizden?
Siz oyuncaklara zarar veriyorsunuz. Ben de bir oyuncağım.
Sen de bir oyuncak mısın? Ama sen kocamansın. Böyle İlk kez görüyoruz biz. Hem biz kimseye zarar vermedik ki.
Verdiniz. Bir sürü oyuncağınız vardı. Böyle bezden. İşiniz bitince atıyorsunuz kenara. Onlar ağlıyor.
Aa,
Biliyor muydunuz?
öyle miymiş? Peki senin adın ne?
Huggy Wuggy.
Huggy Wuggy mi? <gasps> Yoksa sen Brookhaven'a Poppy Playtime fabrikasından mı geldin?
Evet. Nereden biliyorsunuz? Evet, fabrikadan geldim. Kaçtım oradan.
Ben duymuştum seni.
Duydum. Çocuklar oyuncaklara zarar veriyor.
Çok korkutucu. Aa, yani biz oyuncaklarımızı yaktık diye mi geldin? Korkuyorum arkadaşlar. Özür dileriz Huggy'cim. Biz oyuncakları aslında zarar vermek istemedik ama hep aynı ve çirkin oyuncaklardı. O yüzden yaktık. Çok çirkinlerdi.
Siz çok mu güzelsiniz?
Evet çok güzeliz.
O zaman sıra bana geldi. Siz de çok çirkinsiniz.
Kaçın kaçın kaçın. Öldürecek bizi bu, kaçın.
Ay ay.
Pis Huggy Wuggy peşimizde bizim. İmdat, yardım edin. Huggy Wuggy bizi öldürecek.
Çabuk kaçın.
Benim oyuncaklarıma zarar veremezsiniz.